Bahreyn. Bahreyn bayrağı, Basra Körfezi'nin ortasında bir ülkenin hem tarihini hem de inancını anlatır. Bugünkü tasarımındaki beyaz ve kırmızı renkler asırlardır Arap dünyasında kullanılan geleneksel sembollerdir. Kırmızı renk, Arap Yarımadası'nda eski dönemlerden beri Körfez Emirliklerinin rengi olarak bilinir. Bu renk, İslam öncesi kabile savaşlarından Osmanlı ve İngiliz dönemlerine kadar Bahreyn'in mücadeleci geçmişini işaret eder. Beyaz renk ise barış, saflık ve uzlaşmayı temsil eder. Bahreyn'in bayrağı ilk olarak 19. yüzyılın başlarında şekillenmeye başladı. O dönem İngilizlerle yapılan anlaşmalarda Bahreyn gemilerinin kırmızı bayrak taşıdığı belirtilmişti. Ancak İngilizler Bahreyn bayrağının diğer Arap emirliklerinden ayırt edilebilmesi için beyaz bir şerit eklenmesini önerdi. Böylece kırmızı beyaz kombinasyonu doğdu. Zamanla 1932 yılında beyaz ve kırmızı bölümü birbirinden ayıran 5 dişli bir zikzak eklendi. Bu üçgen İslam'ın 5 temel şartını temsil eder: Şehadet, namaz, oruç, zekat ve hac. Bu değişiklik hem dini vurgu hem de Bahreyn'in kimliğini belirginleştiren bir detay oldu. Basit görünse de bu bayrak bir ada ülkesinin kimliğini, tarihini ve inancını aynı çizgide taşır.